Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebû Tâlib'le 12 yaşlarında Şam'a ticaret için gittiklerinde konakladıkları 25 mekandan bir tanesi.
12 yaşındayken amcası Ebû Tâlib'le beraber Şam'a ticarete giderken altında konakladığı ağacın Eşşeceretül Bukayaviyye ağacının önündeyiz. Resulullah Efendimiz Şam'a ticarete giderken Ürdün sınırları içerisinde 25 yerde konaklamışlar. Konakladığı yerlerden bir tanesi de o zaman Resulullah Efendimizin altında konakladığı bu ağaç 1400 yıldır hala yemyeşil, yeşilliğini koruyor Resulullah Efendimizin bereketiyle. Tabi burası şu anda Suriye sınırına yakın bir mevkideyiz. Resulullah Efendimiz buradan Suriye'ye, Şam'a ticarete gitmek için bu güzergahtan geçiyor ve bu ağacın altında konaklıyor. O günden beri bu ağaç yemyeşil, yeşilliğini muhafaza ediyor ve Resulullah Efendimizin kokusunu barındırıyor. Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimize buraları ziyaret edebilmeyi nasip eylesin. Ve muhterem kardeşlerim, bu ağaç, bu tek ağaç, kilometrelerce genişlikteki bu alanda bu ağaçtan başka hiçbir tane dikili ağaç yok.